Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Putin, ABD misket bombalarını Ukrayna aracılığıyla kullanıyor. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın savaşta misket bombalarını mümkün olan en geniş şekilde kullandığını belirterek, misket bombalarını kullanan Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bunu sadece Ukrayna ordusunun eliyle yapıyorlar dedi. Ukrayna'nın misket bombası kullandığı yönündeki iddiaları nasıl değerlendirildiği sorusuna cevap veren Putin, misket bombalarını mümkün olan en geniş şekilde kullanıyorlar demişti. Putin, bu ülke bunun suç olduğunu biliyor ama kullanımına izin veriyor. Günümüzdeki uluslararası ilişkilerin temel sorunu da bu. Bu nedenle uluslararası alanda çoğu ülke çok kutuplu dünya için bize destek veriyor. Çünkü neredeyse hiç kimse bu durumdan memnun değil. Neredeyse diyorum çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiki olan ülkeler bile bu durumdan hoşlanmıyorlar diye konuştu. Putin, biz hiçbir zaman müzakereleri reddetmedik diyerek de tahıl anlaşması ile ilgili de konuda bilgi verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.